...yoktur ha. Bir tatil çekemedi. Durun! Komutanları yakaladım Baran Heval. Efermez lan! Geri dediğim böyle olur işte. Şuraya bak Üsteğmen'le kordonceli Kordon Celil yakalanmış. Bekleyin beyler. Tertip, ne bekliyorsun hala? İndir şunu Şahin! Komutanın kesin emri var beyler. İşareti bekleyeceğiz. <laughs> ne işareti tertip? Hala ne işaretini bekliyoruz? Patlamayı arkadaşım, patlamayı bekliyoruz. Şimdi en heyecanlı yerine gelmişek Ya komutan? Sen hemen öldüreyim ha? İstesen. Hem hiç acı duymazsın hele. Niye? O kadar mı korkuyorsun benden? Ben olsam... ...seni yavaş yavaş, tadını çıkara çıkara öldürürdüm. Abbas başkan nerede komutan? Bu zat bu kadar önemliydi de... ...niye koruyamadın Sazanbaşı? Konuş komutan. Yoksa bu eskerinin kanı üstüne sıçrayacak. Abbas başkan nerede? Askerimin kanı temizdir, Kirletmez. etmez. Ama sana bu zevki tattırmama konusunda... ...sana güvenecek kadar aptal değilim. Başkan deyip durduğunuz zavallı kim bilir belki şurada bir yerdedir. Belki de çoktan uçup gitmiştir Türkiye'ye. La oyunu bırakın. Başkanın yerini söyleyin. Yoksa hepinizi gebertirim. Bizim yaşamak gibi bir derdimiz yok çakal. Hadi Şahin patlama falan yok işte. Ölecekler dert, tertip indir şunları. La bu eskerlerin anaları çok ağlayacak ha. Sen daha dalga geç komutan. Önce bu ölecek. Ölümden korkulur mu da? Ölüm sevdiklerine kavuşmaktır. Hele böylesi ballı şerbettir he. Yeter la bu kadar. Sıkın şunlara. Sıkın. Ne duruyorsun salaklar? Sıkın size. La daha faresi. Bak emir öyle verilmez. Sen bu dersten sınıfta kaldın. Hiç mi öğretmedi aga babaların sana? Hadi aslanlar! Av mevsimi açıldı. <laughs> Ver bakayım bunu. <laughs> <laughs> Vur! Vur be dağcı komando! Hey be! Jandarma komando! Ula bir asker bütün kampı perişan etmiştir ha. Ne yapıyorlar bu aptal serkeften?